Merhaba sevgili onuncu sınıf öğrencileri, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. İkinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışmalarımız devam ediyor. Daha önceki derslerimizde M E B'in yayınladığı örnek soruların detaylı çözümünü yapmıştık. Genel bir tekrarla konuları özet bir şekilde tekrar edip sorular çözmüştük. Bu dersimizde de M E B'in yayınladığı örnek senaryolardan birinci senaryonun prova yazılısını yapacağız. Ki birinci üç tane senaryo var M E B'in yayınladığı. Birinci senaryo veya üçüncü senaryoyu muhtemelen hocanız seçecektir. Çünkü ikinci senaryoda sadece üç tane soru var. Yani üç soruluk bir sınav çok uygun olmayacaktır muhtemelen. Birinci senaryoda yedi tane soru var. Üçüncü senaryoda da asit bazlar yok. Birinci senaryoyla neredeyse aynı. Birinci senaryoda asitler bazlar var. Üçüncü senaryoda aynısı, sadece asitler bazlar yok diyebiliriz. Sınav kağıdımız aynı okulda olacak gibi bir tane A dört kağıdına sınav formatında bunu hazırladım. Açıklamalar kısmından bunu ücretsiz olarak P D F'ini indirebilirsiniz. Soruları çözmeye çalışarak önden siz çözüp sonra çözümünü izleyerek çalışabilirsiniz diyelim. Ve sınava hazırlık çalışmamıza birinci senaryonun provasına geçelim. Birinci senaryoya uygun olacak şekilde hem konu dağılımı hem soru dağılımı anlamında uygun olacak şekilde hazırladığım prova yazılı da birinci soru. Aşağıdaki madde çiftlerinin birbiri içinde çözünme durumunu ve türler arasındaki etkin etkileşim türünü yazınız. Peki, potasyum klorür metal ve ametalden oluşan iyonik bağlı bir bileşiktir. Buradan suya atılınca iyonlar gelir. Su ise moleküler yapısı, şöyle şuraya çizelim. Suyun moleküler yapısına baktığımız zaman polar bir yapıya sahip olduğunu görebiliriz. Çünkü elektronlar oksijen tarafında bir tarafta toplanmıştır. Oksijen tarafı kısmen negatif, diğer taraflar kısmen pozitiftir. İyonik bağlı bileşikler polar olan çözücülerde çözünürler. Potasyum klorür tuzunu suya attığınız zaman suda çözünür, homojen bir karışım oluşturur. Ve buradaki etkin etkileşim türü iyonla polar moleküller arasında iyon dipol etkileşimidir. C H dört apolar bir moleküldür. Klor da apolar bir moleküldür. İkisi de apolar olduğu için benzer benzeri çözer ilkesine göre polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür. Dolayısıyla C H dört klor içerisinde iyi çözünür. İkisi de apolar olduğu için apolar apolar moleküller arasında London kuvvetleri görülür. C altı H altı da apolardır. H iki de apolardır. Burada da yine birbiri içerisinde ikisi de apolar olduğu için çözünme gerçekleşir ve yine London kuvveti vardır. H iki O polar bir yapıya sahiptir. C iki H beş O H da yine polar bir yapıya sahiptir. İkisi de polar olduğu için burada da yine çözünme gerçekleşir. İkisi de polar, aynı zamanda fon elementlerinden oksijen olduğu için ikisinde de buradaki etkin etkileşim hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı diyebiliriz. Sodyum klorür metal ve ametalden oluşan iyonik bağlı bileşik. Karbon tetraklorür de apolar bir yapıya sahip olduğu için burada iyonik bağlı bileşikler apolar moleküllerde çözünmez. Dolayısıyla burada çözünme olmaz, çözünmez diyebiliriz.
Etkileşimde iyondan iyon gelir, apolardan da indüklenmiş dipol gelecek. Dolayısıyla iyon indüklenmiş dipol etkileşimi oluşur diyebiliriz. Peki ikinci soru derişim birimleriyle ilgili. Kütlece yüzde yirmilik iki yüz kırk gram tuzlu su çözeltisi için A. Çözeltideki tuz ve su kütlesi kaç gramdır? Peki kütlece yüzde yirmilik ne demek? yüz gramlık bir çözeltide yirmi gram tuz var demek. Peki bizde iki yüz kırk gram tuzlu su var. yüzde yirmi ise iki yüz kırk gramlık çözeltide kaç gram tuz vardır diyoruz. İçler dışlar çarpımı yüzde soru işaretinin çarpımı eşittir iki yüz kırk ile yirminin çarpımı. Buradan sıfır attım, buradan da bir sıfır attım, şuradan da iki sıfır attım. Soru işareti eşittir o zaman kırk sekiz. Demek ki kırk sekiz gram tuz varmış. Peki iki yüz kırk gramın kırk sekiz gramı tuzsa iki yüz kırk eksi kırk sekizden o zaman yüz doksan iki gramı sudur diyebiliriz. Yani bu çözeltideki tuz ve su kütlesini bu şekilde bulduk. Peki B şıkkında altmış gram tuz ilave edildiğinde oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Peki altmış gram tuz ilave edildiğinde iki yüz kırk gramlık çözelti iki yüz kırk artı altmıştan üç yüz gram olmaz mı? Evet. Peki üç yüz gramlık bu çözeltide kaç gram tuz var? Bakın kırk sekiz gram tuz vardı. altmış gram da ilave ettim. altmış artı kırk sekizden yüz sekiz gram demek ki tuz var. üç yüz gramlık çözeltide yüz sekiz gram tuz varsa yüz gramlık çözeltide ne kadar tuz vardır diyoruz. üçte biri, üçte biri, yüz sekizi de üçe bölersek onda üç üç kere, on sekizde üç altı kere, otuz altı. O zaman yüzde otuz altılık bir derişime sahip olur diyebiliriz. yüzde yirmilikti. Tuz attığımız için yüzde otuz altılık bir, yani derişimi arttı. yüzde otuz altılık oldu. Peki bu işlemleri ayrı ayrı yapıyoruz. C şıkkında da B'yi yapmadan direkt bu çözeltinin üzerine çökelme olmadan kırk gram su buharlaştırıldığında oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Peki iki yüz kırk gramlık bir çözeltim vardı. kırk gram su buharlaştırırsam iki yüz gramlık bir çözeltim olur. E çözünen tuz miktarı kırk sekiz gramdı. Su buharlaştırılınca çökmede olmamış zaten. Yine kırk sekiz gram tuz var. O zaman iki yüz gramlık bir çözeltide kırk sekiz gram tuz varsa yüz gramlık çözeltide ne kadar tuz var derim. Yarısı yarısı yirmi dört gram tuz vardır. Yani derişim yüzde yirmi dörtlük olur diyebiliriz. Üçüncü soru, aşağıda aynı ortamda hazırlanmış çözeltiler verilmiştir. A. Kaynamaya başlama sıcaklıklarını büyükten küçüğe, B de donmaya başlama sıcaklığını kıyasla diyor. Bu kıyaslamayı yapabilmek için derişimlerini bulmam gerekiyor. Herhangi bir türden derişim bulursam olur. A kabında yüz elli mililitre su, otuz gram tuz var. İşte B'de yüz elli mililitre su, altmış gram tuz var. C'de yetmiş beş mililitre su, kırk gram tuz var. Peki sadece C'de şunu yaparsak yetmiş beş mililitrede kırk gram varsa yüz elli mililitrede seksen gram sodyum klorür yok mudur? Evet. O zaman hepsinde yüz elli mililitrelik kısmında istersek yüz mililitredekini de bulabiliriz. Fark etmez. Hepsinin aynı miktar suda çözünen maddelerin miktarını bulduk. O zaman derişimlerini Büyükten küçüğe kıyaslayacak olursak yüz elli mililitrede en fazla madde C'de çözülmüş. C'nin derişimi en büyük. Daha sonra B, daha sonra A'dır. Peki kaynamaya başlama sıcaklığı. Normalde saf su yüz derecede kaynar. Suyun içerisine tuz, şeker gibi maddeler atılırsa kaynama noktası yükselir. Ve attığınız maddenin derişimi arttıkça kaynama noktası yükselir. O zaman kaynama noktalarında da C büyük, B büyük, A şeklinde diyebiliriz. Örneğin A suyun kaynama noktasını bir derece yükseltti yüz bir, B iki derece yükseltti yüz iki, C üç derece yükseltti yüz üç gibi sıralayabiliriz. B şıkkında donmaya başlama sıcaklıklarını büyükten küçüğe sıralayınız. Saf su sıfır derecede donar. Suyun içerisine tuz, şeker gibi maddeler atarsanız donma noktası düşer ve attığınız maddenin derişimi arttıkça donma noktası iyice düşer. Mesela C'de donma noktası düştü, eksi üçe düştü. B'de daha az düşer çünkü derişimi daha az, eksi iki oldu. A'da mesela eksi bir oldu gibi. Dolayısıyla donma noktası en büyük hangi kap olmuş oldu? A kabı oldu. Donma noktası diyelim. A büyük, B büyük, C şeklinde sıralayabiliriz. Çözeltiler karıştırılırken kaynama noktası ile donma noktası ters orantılıdır. Kaynama noktası büyük olanın donma noktası düşüktür. Kaynama noktası düşük olanın da donma noktası büyüktür diyerek de böyle de sağlamasını yapabiliriz. Peki aşağıda aynı ortamda hazırlanmış çözeltilerin kaynama noktaları büyükten küçüğe sıralayınız. Aynı soru, yine derişimlerini bulacağız. Derişimleri büyük olanın, derişimi büyük olanın çözünen maddenin kaynama noktası daha yüksektir diyeceğiz. Burada da doksan gram su on gram tuz, yüz seksen gram su yirmi gram tuz, iki yüz yetmiş gram su otuz gram tuz. Şöyle yapabiliriz. Çözeltinin yüz gramında on gram tuz var. Yani kütlece derişim bulalım burada yüzde onluk. Burada ise iki yüz gramlık çözeltide yirmi gram tuz var. iki yüzde yirmi ise yüzde ondur. O zaman burada da yüzde onluk bir derişime sahip. Burada da üç yüz gramlık çözeltide otuz gram tuz var. üç yüzde otuz ise yüzde ondur. Bu da yüzde onluk derişime sahip. Üçünün de derişimleri aynı. Derişimler aynıysa kaynamaya başlama sıcaklıkları da kaynama noktaları da aynıdır. O zaman kaynama noktası X eşit Y eşit Z diyebiliriz. Derişimi birinin büyük olsaydı onun kaynama noktası daha yüksektir diyebilirdik. Peki beşinci soru. Aşağıda verilen karışımları bileşenlerini ayırmak için en uygun tekniği yazınız. Demir tozu, bakır tozu mıknatıs ile en uygun şekilde ayrılır. Çünkü mıknatıs demir, nikel, kobaltı çeker. Buradan da demiri çeker, bakırı çekmez. Bu sayede ayrılmış olur. Etil alkol su karışımı sıvı sıvı homojen bir karışımdır ve bu ayrımsal damıtma yöntemiyle kaynama noktası farkına dayalı bir şekilde ayrılır. Talaş kum karışımında kumun yoğunluğu sudan büyüktür, talaşın yoğunluğu sudan küçüktür. İkisi de suda çözünmez. Bunlar suya atıldığı zaman talaş suyun üzerinde yüzecektir, kum dibe doğru çökecektir. O yüzden bu karışım yüzdürme, bir diğer ismiyle flotasyon yöntemiyle ayrılabilir. Zeytinyağı su sıvı sıvı heterojen bir karışımdır ve sıvı sıvı heterojen karışımlar yoğunluk farkına dayalı olarak ayırma hunisi ile ayrılır. Dolayısıyla burada en uygun yöntem ayırma hunisi olacaktır.
Tuz su karışımı. Tuz su karışımında en uygun yöntem ikisini birden istiyorsak basit damıtma olacaktır. Basit damıtmayla tuzu ve suyu, çünkü bu katı sıvı homojen bir karışım, ikisini de ayrı ayrı elde edebiliriz. Sadece tuzu istiyorsak buharlaştırma tekniğini de uygulayabiliriz. Peki karışımların ayrılması ile ilgili bir soru daha. Nikel tozu, şeker ve kum karışımından her bir maddeyi ayrı ayrı elde etmek için kullanılacak ayırma yöntemlerini sırasıyla yazınız. Birinci olarak mıknatısı kullanırım çünkü mıknatıs nikel tozunu çekecektir, şeker ve kumu çekmeyecektir. Mıknatısla nikeli ayırırım. Birinci işlem sonucunda nikel tozu ayrılmış oldu. Nikel tozu diyelim. Daha sonra kalan karışım şeker ve kum karışımını ayırmak istiyorum. Bunu suya atarım. Suda çözme yaparım ancak suda çözerek hiçbirini ayırmış olmadım. Suda çözme yaptım. Şeker suda çözündü ancak kum suda çözünmez. Üçüncü adımda süzme işlemi yaparım. Süzme işlemi yaptığım zaman süzgeç kağıdının üzerinde kum kalacaktır. Şekerli su süzgeç kağıdından geçecektir. Bu yöntemle de kumu, süzme yöntemiyle kumu ayırmış oldum. Son adımda da şekerli su kaldı. Buharlaştırma yöntemi yaparım. Buharlaştırırım. Buharlaştırırsam suyun tamamı buharlaşıp gider. Şeker buharlaşmaz. Şeker kapta kalır. Dolayısıyla şekeri de bu şekilde ayırmış oluruz. Yedinci soru. Aşağıda verilen maddeleri asit baz olarak sınıflandırınız. H C L hidroklorik asit bir asittir. Genellikle hidrojenle başlayanlar asit, O H ile bitenler bazdır. Mesela hidrojenle başlıyor asit, O H ile biten bazdır. Hidrojenle başlıyor asit, O H ile biten bazdır. O H ile bittiği için sodyum hidroksit bir bazdır. H iki S O dört bir asittir. Kalsiyum hidroksit bir bazdır. H N O üç nitrik asit bir asittir. Potasyum hidroksit bir bazdır diyebiliriz. Peki N H üç amonyak hidrojenle başlamıyor, O H ile bitmiyor. Amonyak bir bazdır. Kalsiyum oksit bir metal oksittir ve metal oksitler baz özelliği gösterir. Karbondioksit bir ametal oksittir ve ametal oksitlerde oksijen sayısı fazla olan asidik özelliği gösterir ve o yüzden bu da bir asittir. C H üç C O H, O H ile bitmesine rağmen suya H artı iyonu verdiği için asit özelliği gösterir. Asetik asit veya sirke asididir ismi. Dolayısıyla asit diyebiliriz. Henüz oksitleri görmemiş olabilirsiniz. O zaman bu sınavınızda dahil olmaz. Asitlerin genel özellikleriyle ayırt eder kısmı ile ilgili hangi madde asit baz diye sorulabilir. Ya da işte pH kağıdıyla verdiği renk değişimi sorulabilir gibi sorular da karşınıza gelebilir. Buradaki sorular direkt hepsi karşınıza gelecek diye bir şey yok ama büyük oranda benzerlikler gösterecektir diyelim ve bununla birlikte bu sınava hazırlık prova çalışmamız da bitmiş oldu. Üçüncü videomuz da burada bitmiş oldu. Diğer derslerde görüşmek üzere.